Merhaba arkadaşlar, Tennonuzun yeteneklerini açmak için gereken focus hakkında bilgiler ve nasıl kasacağınız hakkında teknikler göstereceğim. Öncelikle focus sistemini aktif etmek için The Second Dream Quest'ini yapmanız ve ilk focus ağacınızı seçmeniz gerekiyor. Focus ağaçları Naramon, Zenurik, Unairu, Vazarin ve Madurai olarak beş adet bulunmaktadır. Bu ağaçlara gelirsek ilk defa yapıyorsanız Zenurik seçmenizi öneriyorum. Çünkü bu sayede Warframe'lerinizde enerji sıkıntısı çekmiyorsunuz. Focus ağaçları hakkında bir takım bilgileri ekranınızda görebilirsiniz. Tek seferde bir ağacı etkinleştirebilirsiniz. İlk seferde etkinleştirdiğiniz ağacın yeteneklerini kullanırsınız. Diğer ağaçları da fokuslarını kasarak açabilirsiniz. Focus ağaçlarına focus kasmak için lensleri elde etmeniz ve kullanmanız gerekiyor. Lenslere geçmeden önce ağaçlara göz atalım. Kilitli ağaçları açmak için o ağacın lensini kullanıp kazandığınız ilk elli bin focus karşılığı kilidini açabilirsiniz. Her ağacın kendine özgü yetenekleri bulunuyor. Bu yetenekler içerisinde tennonuzu ve warframe'inizi, silahlarınızı güçlendiren yetenekler ve pasifler mevcut. Bu yetenekler içerisinde bağımsız yetenekler de var. Bağımsız yetenekler pasiftir. Bağımsız pasifleri diğer ağaçlar üzerinde kullanabilirsiniz. Bunun için bağımsız pasif yeteneğini fulllememiz gerekiyor. Fulllemek için son seviye bir milyon focus ve bir adet parlak eidolon parçası veriyoruz. Bu sayede diğer ağaçların pasifleriyle birlikte kullandığınız ana ağacınızı güçlendirebilirsiniz. Her ağacın fokusu ve lensi farklıdır. Bu yüzden hepsine özel lens almanız ve focus kasmanız gerekiyor. Her ağacın limitleri birbirinden bağımsızdır. Bu yüzden yetenekleri yükseltmekle kalmıyor, aktifleştirmemiz de gerekiyor. Aktifleştirdiğimiz takdirde kullanma limiti harcıyoruz. Bu limiti yine focus karşılığı artırabiliriz. Focus ağacını bitirdiğimize göre lensleri nereden elde edeceğimiz hakkında bilgilere geçelim. Bu bilgileri ekranınızda görebilirsiniz. Lensleri elde ettiğimize göre nasıl uygulayacağımıza geçelim. Lensleri Warframe'lerinize ve silahlarınıza takabilirsiniz. Lensleri sadece takabiliyoruz, tekrar çıkarıp kullanamıyoruz. Çıkardığımızda ise siliniyor. Bu yüzden takmak istediğimiz lensi iyi seçmekte fayda var. Her lensin verdiği yüzdelik oran farklıdır. Bu yüzden gelişmiş lensleri tercih edebilirsiniz. Lensler belirli bir süre içerisinde kazandığınız deneyimin belirli bir yüzdesini fokusa çevirir. Bu yüzden fokusu hızlı kasmak isteyen arkadaşlar tecrübe artırıcı kullanabilirler.
Fokusu hızlı kasacağımız bölüm olarak elit sığınak hücumuna gideceğiz. Elit sığınak hücumunda ikinci bölge ve diğer bölgelerde bölüm başında otomatik focus süresi başlıyor. Elit sığınak hücumu girdiğimiz için buradaki düşman sayısı çok fazla olacaktır. Bu sayede daha çok tecrübe kazanacağız ve günlük focus limitini hızlı bir şekilde bitirebileceğiz. Açıklamaya solo elit sığınak hücumu videosunun linkini bıraktım. Videoda elit sığınak hücumunda tek başınıza nasıl kalacağınız hakkında bilgiler ve Saryn için build gösteriyor. Lensi Saryn üzerine taktığınızda Saryn ile aldığınız öldürmelerin tecrübeleri silahlarınıza gitmez. Sadece Saryn'e gelir. Ve bu sayede günlük focus limitinizi çok hızlı bitirebilirsiniz. Focus kasmadaki etkenlere gelirsek, lensi taktığımız Warframe veya silahın aldığı tecrübe fokusa dönüşmektedir. Bu yüzden sadece lens taktığımız silahla veya Warframe ile girmenizde fayda var. Çünkü takım arkadaşlarınızın öldürdüğü düşmanlardan gelen tecrübeler üzerinizdeki silahlara eşit olarak bölünmektedir. Bir diğer etken ise smeeta Kavatlar. Smeeta Kavat belirli bir şansla tecrübe katlayıcı verirse iki kat focus kazanırsınız. Fakat kavatınızın buff vermediğini düşünürsek diğer yandan takım arkadaşlarınızın öldürdüğü düşmanlardan gelen tecrübenin belirli bir kısmını alacaktır. Bu sebeple aldığımız focus azalacaktır. Smeeta Kavat şans işi olduğu için tercih tamamen size kalmış. Bunun dışında Plains of Eidolon'daki Teralyst, Gauntalyst, Hydrolyst bosslarını kestiğinizde kazanacağınız Eidolon parçalarıyla günlük limitinizi etkilemeden focus ekleyebilirsiniz. Focus ağacı, lens hakkında bilgiler ve nasıl focus kasacağınız hakkında tüyolar verdim. Bu rehberin size faydalı olacağını düşünüyorum. Kanala abone olarak destek çıkabilir ve yeni rehber videolarının takibini yapabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, iyi oyunlar, iyi eğlenceler.